Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün on dokuz Mayıs Perşembe İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir'de on koşulu bir program var. Çok da cazip bir program arkadaşlar. İlk koşu saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde iki altılı mevcudun başlangıcı arkadaşlar. İlk altılının maiden bir mücadele. üç yaşlı Araplara ait. bin yüz metre çim piste çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda iki safkanı çok önde tutuyorum. Özellikle önereceğim yani çok geniş oynayamayanlara ilk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim ters pistten geliyor arkadaşlar. Bir yarış gördü. Bana göre tatminkar koştuğu grup da e, Naifoğlu'nun koştuğu grup arkadaşlar. Bu grup kaliteli bir grup. Açıkçası e, bana göre en kötü kısa vade atı. Çim'i çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Anne Bilgin, baba Karayüzüm arkadaşlar. Mertcan Çelik idaresinde beş numaralı Kekomaiki arkadaşlar. Bu safkanı size favori hanemde önereceğim. Rakibinin ise son yarışındaki üçüncülüğü tatminkar olan iyi bir sprintle geldi, üçüncülük yaptı. Nevzat Avcı deklarası de cazip. Baba Mevlüt temsilcisi. Anneden de Serhan Bey gibi çok iyi bir çim safkanın yavrusu arkadaşlar annesi. iki numaralı Beyaz Endersiz bu koşu oynanmaz diye düşünüyorum. Bu iki safkanı özellikle önereceğim. Sürprizde çok geniş oynayanlara ise dokuz numaralı Uçgül de gene bana göre e, bir yarış gördü çimde ama arkadaşlar hazırlıkları inanılmaz şu anda. O yüzden e, bazen zaman zaman ilk yarışlarda çok kendini gösteremeyebiliyorlar. Orijinal olarak anne Hürbatır, baba Uçanoğlu. Muhammed Mini Bilgin kardeşimiz de etkili bir yarış gelebilir. dokuz numara Uçgül. Dikkat arkadaşlar bu safkana. Ve son olarak da bir numaralı Başalp'i de Baba Mevlüt temsilcisini önermekten yanayım. Görkem Özçelik deklarasıyla arkadaşlar. Umarım bu dört safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi on beşi gösterdiğinde handikap on yedi dört bir yukarı İngilizlere ait iki bin metre çim piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası çok zorlandığım bir koşu. Yani ben e, sıralama vereceğim ama arkadaşlar kapatmaya kadar önereceğim. Gerçekten de çok zorlandım yani. Kimi bıraksam sanki o gelecekmiş gibi geliyor bana. Bir iki safkan gerçi çok böyle önde görünüyor gibi arkadaşlar ama yani risk almak isteyenlere ya da ufak oynayanlar üç dört safkanla geçebilir ama ben de dediğim gibi bu koşuda farklı bir safkan sürpriz, yani çok sürpriz bir safkan da gelebilir yani. Müsait bir koşu bana göre. Bunu bir belirtmek istedim. Özellikle de üç numaralı DiCaprio arkadaşlar. Bu safkan elli iki kilo avantajıyla çok iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum Mertcan Çelik'le. Rakibinin ise bana göre dokuz numara Dubai Grandson olduğunu düşünüyorum. Gene çok kilo verdi. elli kilo ile etkili olacaktır. Kulvarda bir çekmiş. Üçüncü sıradan bir numara Boca Falls da ben ağır kilosuna rağmen önermekten yanayım. Bir kalitesi olan safkan.
Dördüncü sıradan sekiz numaralı Time, gene Torok temsilcisini önermekten yanayım. Beşinci sıradan altı numaralı King Jackson diyeceğim. Ben altıncı sıradan yedi numaralı Doğu Beyazıt. Yedinci sıradan dört numaralı Galvatron. Sekizinci sıradan iki numaralı Brave Runner ve son olarak da beş numaralı Gold Rat diyeceğim ben arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu koşuda imkanınız varsa bu koşuyu kapatmaya çalışın diye önereceğim arkadaşlar. Ve günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise saatler on yedi kırk beşi gösterdiğinde şartlı dört bir mücadele. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size, size bu koşuda iki ilk altılı için bir bankomu önereceğim. Yani son yarışında bana göre çok sertti, grup yarışta koştu arkadaşlar. Yani dördüncü yarışında grup yarışa girdi. Kısa mesafeleri çok daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Bana göre bir tık uzundu yarış. Yani ben iki numara Ayrılamat'ın kısalarda çok iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. Size banko olarak önereceğim arkadaşlar. Muhammed Mirbilgin'le iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. iki numara Ayrılamat benim bankom bu koşuda. İkili anlamında değerlendirebileceğiniz safkanlarsa arkasına özellikle beş numara Testifi, sekiz numaralı Very Gold ve üç numaralı Brave Captain diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama ben iki numara Ayrılamat'ın yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Umarım yanılmam. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde maiden bir mücadele. üç yaşlı Araplara ait bin yüz metre çim piste çıkacaklar. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda çok geniş oynayamayanlara özellikle üç safkanı çok önde tutuyorum. Önereceğim. Bir de iki safkanı sürprizde önermekten yanayım. Özellikle favori halimde ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Anneden de e, tırpan gibi iyi bir çim atının yavrusu Baba Yakup Bey arkadaşlar. İki tane kum gördü. Kulvarda bir çekmiş. Mustafa Çiçek deklaresi var. iki numaralı Çağgür benim ciddi favorim. Rakibinin ise beş numaralı pardon arkadaşlar altı numaralı Yaşargil olduğunu düşünüyorum. Gene bir kum yarışı gören sekizincilik yaptı ama sizi aldatmasın. Çimi de çok iyi bir orijine sahip. Anneden demir kazık, baba da turbo yavrusu. Bana göre çimi çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Nevzat Avcı idaresinde hazırlıkları da çok iyi. altı numaralı arkadaşlar Yaşargil bana göre çok etkili bir yarış gelecektir. Ve önde önerebileceğim son olarak da dokuz numaralı Desti Kızım da ben son ikinciliğini beğendim arkadaşlar. İyi bir yarış yaptı bana göre. elli bir kilo avantajıyla etkili olabilir diye önereceğim. Ama tabii bir de çok geniş oynayanlara iki safkan var. Hazırlıkları çok iyi olan. Özellikle de sekiz numaralı Aksu Nehir arkadaşlar. Bu safkanı önermekten yanayım. Hazırlıkları çok iyi. Yani üzerindeki aprantisi eğer kullanabilirse pilotu etkili olabilir. Dikkat. Ve son olarak da üç numaralı Diego diyeceğim ben arkadaşlar. Mertcan Çelik'le etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim.
Ve günün beşinci koşusu saatler on dokuz sıfır sıfırı gösterdiğinde handikap on beş bir mücadele, üç yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda beş safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim Mendip temsilcisi dokuz numaralı Libov arkadaşlar. Benim takip ettiğim bir safkan. Geçen de önlerde önerdim. Ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. elli bir kiloyla etkili bir yarış gelecektir. Formda aprantisi Erhan Akbu'yla da etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana. Rakibinin ise dört numaralı Grand Sun olduğunu düşünüyorum. Hazırlıkları çok iyi Mustafa Çiçek'le. Yarışın gidişatı da bana göre lehine önde gidecek safkanlar var bu koşuda. Sprintle gelip bu grubu avlayabilir arkadaşlar. Bu grubu geçmesini bekliyorum açıkçası. Umarım yanılmam. Bu iki safkanın özellikle önde önereceğim yani bu iki safkanı. dokuz numaralı Livo ve dört numaralı Grandstone. Üçüncü sıradan üç numaralı Maybe Bor da bana göre ihmale gelmez. Mertcan Çelik'le. Etkili bir yarış gelebilir. Yarışın gidişatı bana göre lehine. Ve dördüncü sıradan da bir numara Cashins King de önde eğer yalnız kalabilirse etkili olabilir. Ve son olarak da iki numaralı King Ajax da gene aynı stilde bazen zaman zaman düşündüğümüz olmuyor arkadaşlar. Ben açıkçası bir ve ikinin çok yarışı süratlendireceğini düşünüyorum ama bazen de önde biri yalnız kalıp yarışı bitirebiliyor. iki numaralı King Ajax da diyeceğim ben son olarak. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün altıncı koşusu saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde şartlı üç bir mücadele. dört yaş Araplara ait bin üç yüz metre çim piste çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda özellikle on numaralı Özgürcan'dan bahsedeceğim. Kaysberg temsilcisi bana göre Nevzat Avcı idaresinde çok iyi bir yarış gelecektir. İnanılmaz hazır. Yani son yarışları sizi aldatmasın, bir kalitesi olan bir safkan arkadaşlar. Benim ciddi favorim. Rakibinin ise sekiz numaralı Kumral Ada olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz kilo verdi arkadaşlar. Bu grubu geçebilecek gücü var. Bu mesafede altmış bir kilo ile bile bir yirmi beş yapmış bir safkan. elli üç kilo ile bana göre çok etkili olacaktır. Muhammed Bir Bilgin'le ciddi rakibi olur. Üçüncü sıradan da son yarışını çok beğendim. Önde yarışı force etti. Uzun mesafeydi. Kısalan mesafe bana göre lehine bir beyaz bayrak ayna gelebilir. Kaliteli bir safkan bana göre de on numara Snowflake. Gene önermiştim. Gene önereceğim üçüncü sıradan. Dördüncü sıradan bir numara Big Boss da gene önde e, bir sürat oluşursa geriden iyi bir speedle gelip yarışı kazanabilir. Bir numara Big Boss'u da önereceğim dördüncü sıradan. Beşinci sıradan arkadaşlar beş numaralı Eyvah İnce Yunus'u da önermekten yanayım açıkçası. Bu safkanı Mertcan Çelik'le etkili olabilir. Yani diplerinde tamamlıyor yarışlarını. Ben takip ediyorum da bu safkanı da önereceğim. Ve son olarak da ilk altının son ayağında iki numara Cezmican'da Ekürleri önermekten yanayım arkadaşlar. Bana göre rakip ekürüsü dokuz numara Mavi Ece'de bu koşuda söz sahibi olabilecek bir safkan gibi geliyor bana. Baba Mevlüt temsilcisi.
Yani ekürüsüne faydalı olacaktır diye düşünüyorum. iki numara Cezmican'ı da önermekten yanayım. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. İlk altılıyı başarılı geçirmiş oluruz arkadaşlar. Ve günün yedinci koşusu saatler yirmi sıfır sıfırı gösterdiğinde şartlı dört bir mücadele. dört yukarı Araplar iki bin metre çim piste çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size, size bu koşuda üç safkan önereceğim ama bir safkan bende bir tık önde. Alternatif olarak da değerlendirebilirsiniz açıkçası. Son ayakta bir tek buldum. Önce buna yönlenmiştim. Açık konuşayım. sekiz numaralı Son Emir'den bahsediyorum. Bana göre kalitesi olan bir safkan. Bu gruptan da bir tık üstün olduğunu düşünüyorum. Alternatif olarak değerlendirebilirsiniz Görkem Özçelik'le. Hazırlıkları da çok iyi. sekiz numara Son Emir benim alternatif tekim. Rakiplerinin ise özellikle hazırlıkları çok iyi alın. Bu mesafeleri de çok sevdiğini bildiğim için takip de ediyorum. Yani yirmi altı gün gibi iyi bir dinçliği de var. Bana, bana göre tam bir yarış arası. dokuz numaralı Usulca'dan bahsediyorum. Bana göre çok da iyi hazırlanmış sekiz yüz elli beşlerini dahi gördüm. Müthişti. E, birini bir on. E, Tamerinoğlu temsilcisi dokuz numaralı Usulca bana göre çok ciddi rakip olur bu safkana. Ve son olarak da on iki numaralı İstanbul'un muhafızında Mustafa Çiçek deklarasıyla önermekten yanayım. Bir önceki koşusu müthişti bana göre. Önde de önermiştim. Gene kazanmaya yakın bir safkan olduğunu düşünüyorum. Umarım bu yüz safkanla da bu koşuyu atlatırım. Ve günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise saatler yirmi otuzu gösterdiğinde şartlı üç bir mücadele. Yamak iki, dört ve yukarı İngilizlere ait iki bin yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda beş safkan önereceğim açıkçası ama bir safkan da benim şablonuma sığmadı ama kafama da takıldı. Geçen de önerdim. Yani iki üç yarıştır vasat koşuyor ama bugün bir ters yarış gelebilir diye. Onu da en sonunda bir çizik, elinize imkanınız varsa bir çizik atın diye önereceğim. Özellikle ben favori halimde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim elli beş kilo avantajıyla on numaralı Mitara arkadaşlar. Bu safkan benim ciddi favorim. Rakibinin ise dört numaralı Powerbank olduğunu düşünüyorum. Gene son yarışında ikinciliği müthişti. Bir önceki de harikaydı. Ben bu safkanı öneriyorum. Geriden işte Davtaltısar çok bir, iyi bir sprinte geldi. Yarışı kazandı. İkincilik yapmıştı arkasından. Bu safkan ben o yarışta da çok tutuyordum açıkçası. Sürprizdi de. Ben gene önereceğim ikincilikte. E, ikinci sıradan dört numara Power Rank diyeceğim ben. Etkili bir yarış gelecektir. Üçüncü sıradan üç numaralı Şanara Ara'da. Bana göre imale gelmeyecek bir safkan önde yalnız kalırsa hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Zaman zaman da böyle ters yarışlar yapabiliyor. Önde de yalnız kalacak gibi geliyor bana arkadaşlar. Pek de önde ön tarafı alabilecek bir safkan yok gibi görünüyor bu koşuda. Bir beyaz bayrak aynaya gelebilir. Dikkat bu safkan üç numara Şanara diyeceğim ben. Dördüncü sıradan iki numara Victorina da benim gene takip ettiğim bir safkan. Kalitesi olan bir safkan. Gene etkili bir yarış gelecektir illaki.
Beşinci sıradan da beş numara Think Pink de etkili bir sprintle bu grubu avlayabilir. Dikkat arkadaşlar. Dediğim gibi bu beş safkanı özellikle önereceğim ama bir safkanı size e, sürprizde önereceğim. E, sekiz numaralı Pelbert arkadaşlar. Yani ters bir yarış gelebilir. Ben takip ediyorum bu safkanı. Geçen de önlerde önerdim. Etkili olamadı ama zaman zaman da böyle <clears throat> iki üç yaş yarış öneriyoruz. Arkasından gelip yarış kazanıyorlar. Ben o yüzden de bu safkanı da ihmal etmek istemedim arkadaşlar. Ve günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise saatler yirmi bir sıfır sıfırı gösterdiğinde maiden bir mücadele üç yaş Araplara ait. bin yüz metre çim piste çıkacaklar on safkan. Bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Ben gene bu koşuda da bu maiden'da açıkçası çok zorlandım arkadaşlar. Ama tabii önde tuttuğum üç dört safkanla da geçmeye çalışabilirsiniz. Yani çok geniş oynayamayanlar için söylüyorum. Ben en iyilerini ön tarafa alarak size sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani zaman zaman ben böyle söylüyorum, zor bir koşu diyorum. İkinci atta atı buluyoruz yani. Birinci atta da bile bulabiliyoruz. O yüzden ben yani zorlandığımı belirtmek açısından söylüyorum bu koşuda. Yani biraz denk geldi bana. Ben ama sıralamayı vereceğim size. Özellikle on numara Sahra Can diyeceğim ben arkadaşlar. Yani ben çok iyi bir yarış bekliyorum bu safkanın. Son yarışında bana göre mesafe istedi. Anne Angoro çünkü arkadaşlar. Kaysbert temsilcisi eğer önde konumlanabilirse biraz iyi bir sprintle gelip bu grubu avlayacağını düşünüyorum açıkçası. on numara Sahra Can'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Rakibinin ise dört numaralı Yankı Alp arkadaşlar. Bu safkan iki yarış kumda gördü. Bana göre çimi de çok iyi yapacağını düşünüyorum. Çok sert grupta. Ben de etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Bir numaralı Alavara. Özür diliyorum. Bir numara Alavara'dan bahsediyorum. İki yarış kumda çok iyi bir sert grupta ama anne Kaysbert, baba Uçanoğlu. Çok özür diliyorum. Bir numara Alavara. Bana göre çok iyi bir yarış yapacaktır. Dikkat bu safkana. Önereceğim yani önlerde. Üçüncü sıradan iki numaralı Bülent Brada bana göre etkili bir yarış gelebilir. Mustafa Çiçek idaresinde. Dördüncü sıradan yedi numaralı Baş Timur Kuzu da Kaysbert temsilcisi gene bir yarış gördü. İkincilik yaptı. Gene etkili bir yarış gelebilir. Beşinci sıradan beş numaralı Yiğit Şef'te çimi yapabileceğini düşünüyorum. Anne Berk, Berkuş, baba Timöz Bey. Kısa mesafede etkili olabilir yani Barış Kurdu'yla iki yarış gördü kumda. Çimi de yapabileceğini düşünüyorum. Ve son olarak da dokuz numaralı Mihrim diyeceğim ben arkadaşlar. Gene e, bir çim yarışında ikinciliği müthişti bana göre. Son yarışında da kumda koştu. Bana göre çimci bir safkan, etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Umarım bu safkanları da sizi e, tekrardan isterseniz sıralamayı vereyim kafanız karışmasın diye. Özellikle on numara favori, bir numara rakip, iki numara üçüncü sıradan, dördüncü sıradan yedi numara, beş ve dokuz arkadaşlar.
Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna geldiğimizde ise saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde onuncu koşu handikap on altı bir mücadele. dört yaş Araplara ait. bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. on altı safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben size bu koşuda ikinci altılının bankosunu önereceğim arkadaşlar. Açıkçası hep önde öneriyorum. Hep ikincilik yapıyor. Bana göre grup çok müsait. Daha sert gruplarda bile önerdim yani. Yani bu grup bana göre çok müsait. Son yarışı da müthişti. bin on, bin dört yüzünü bir otuz beş içinde tamamladı. Ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Artık yeter diyorum. Bu ikinciliklere bir birincilik katması lazım diyorum yani. Yani iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. üç numara Sille Tokat'ı size banko olarak önereceğim arkadaşlar. Ben takip ediyorum. Dikkat ediyorsanız da hep de öneriyorum. Bana göre bu gruptan bir tık üstün bir safkan kalitesiyle kazanmayı başaracağını düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yanılmam. üç numara Sille Tokat benim bankom. Ve yine bir İzmir programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarı gelir. Ve son olarak da at koşar, ay tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.